Selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Bu videoda numara, pes, trick, color change gibi balıklar yok. Bu videoda balık tutmak var. Uzun bir süredir sık sık bana soruluyor. Abi el çabukluğumu nasıl geliştirebilirim? Elimi nasıl daha pratik hale getirebilirim? Kartların elimde akışkan durmasını ve görünmesini nasıl sağlayabilirim gibi bu videoda bunun gibi sorulara cevap vereceğim. Harici olarak sizlere çok ama çok kıymetli bilgiler de anlatacağım. Yaklaşık altı yedi senelik tecrübelerimin bütününü sizlere sadece bir like karşılığında veriyorum. O yüzden baştan sona izlemeniz benim için çok önemli. Efendim like'lar atıldıysa intro gelsin. Bu videoda genel anlamda bu iş için elzem olan bilgileri birkaç kategori, birkaç başlık altında sizlere tane tane elimden geldiğince anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. İlk konumuz el çabukluğu. Şimdi şöyle düşünüyorum, kendi adıma el çabukluğu dediğimiz şey, evet genelde birilerine numara sunduğumuz zaman bizlere sundukları şey, aa el çabukluğuyla yaptı, sihirbazlık el çabukluğuyla olur gibi söylemler. Lakin ben bunun tam olarak doğru olduğunu düşünmüyorum kendi adıma. Neden? Çünkü aslında yaptığımız şey el çabukluğu değil, el becerisi. Dolayısıyla burada odaklanmamız gereken şey ellerimizi daha çabuk hale getirmek değil, daha becerikli hale getirmeye çalışmak. Yani buna el işlevselliği de diyebiliriz belki ama el çabukluğu bence doğru tabir değil. Neden? Çünkü yaptığımız şeyleri ellerimiz çok hızlı hareket ettiği için yapmıyoruz. Ellerimiz daha becerikli olduğu için yapıyoruz. Dolayısıyla geliştirmemiz gereken e, skill bence bu. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl olur da ellerimizi, parmaklarımızı daha becerikli hale getirebiliriz? Bunun için ana cevap bir tane ve çok basit, inanılmaz da sade. Bolca pratik yapmamız gerekiyor. Ne kadar çok pratik yapıyorsanız o kadar iyi. bir aylık, üç aylık, beş aylık, bir yıllık, beş yıllık, on yıllık fark etmiyor. Ne kadardır elinizde kartlar olursa olsun her zaman pratiğe devam etmeniz lazım. Ama bunun için oturup da günde beş saat, altı saat vakit ayırın demiyorum tabii ki. Özellikle ben bu işi hala hobi ve zevk için yapıyorum. Eminim ki içinizden birçoğunuzun da gayesi bu. Şayet profesyonel olmak istiyorsanız evet, buna bir mesai harcamak zorundasınız. Günde sekiz saat, on saat, belki bazen on bir on iki saat pratik yapmak, bu konuyla ilgili düşünmek, bir şeyler e, yaratmaya çalışmak, numara oluşturmaya çalışmak, bu konuyla ilgili kendinize ekipman satın almanız gerekir vesaire vesaire ama şu an konumuz bu değil. Şu an konumuz bu işi ben gibi tamamen hobi ve eğlence amaçlı yapan kişilere yönelik daha çok anlatacağım şeylerin bütünü. Burada da yapmamız gereken şey nasıl pratik yapacağımıza karar vermek. Şimdi şu var. Öncelikle bir hareketi çalışırken onun üzerinde kafa yormamız gerekiyor. Örnek vermek gerekirse üç parçalı sahte karıştırma. Bunu kanalda anlatmıştım. Bizim de kullandığımız en sık sahte karıştırmalardan birisi. Oldukça basit bir hareket. Lakin şu desteği şu şekilde tutup da şu paketi ayırma kabiliyeti bile inanın ki temelinde bir beceri.
Edinilmesi gereken bir beceri. Çünkü bu kartları elinize ilk aldığınızda şu şekilde tutun ve bunu ayırın, yapamayacaksınız. Yapma şansınız yok. Çünkü ellerinizde şu an o beceri yok. Dolayısıyla bunu kartları tutup üstüne kafa yorarak, düşünerek, bu parmağınızla çalışarak bunu buradan ayırdığınızda bu paket bozuk olacak, burası dağılacak, kartların tümünü kaçıracaksınız. Bunu yapabilene kadar pratik yapmanız lazım. Bunu ne kadar çok pratik yaparsanız, düşürmeyin, ben gibi yapmayın, daha çok pratik yapın. Ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar iyi olacaktır. Artık belli bir radde geçtikten sonra da tamam, temel düzeyde de olsa, çok harika görünmese bile hareketi bir nebze olsun yapabiliyorum. Bundan sonra artık kas hafızası kısmı devreye giriyor. Burada yapmam gereken şey nedir? Bunu o kadar çok tekrar edeceğim ki artık parmaklarım benden bağımsız olarak bu kartları yapmak istediğim hareketi kendi kendine yerine getirebiliyor olacak. Bunu yapabilmemin de yolu şuradan geçiyor. Herhangi bir işle meşgulken, televizyon izliyorken, işte ne bileyim bir şeyler hakkında düşünüyorken, belki kitap okuyorken bile, ben o zaman bile uyguluyordum. Kartları elinize alın ve şu hareketi parmaklarınıza yaptırın. Ama arka planda, örnek veriyorum dizi izliyorsunuz, iki eliniz boş, desteği elinize aldınız ve bunları sadece ayırın. Gerçekten o kırk dakikalık bölümü ya da iki saatlik filmi fark etmiyor. Elleriniz hep arka planda bu hareketi yapsın. Artık bunu birkaç gün veyahut birkaç hafta, artık bu tamamen değişkenlik gösterebilir. Geçtikten sonra fark edeceksiniz ki gerçekten her şey otomatik olarak yapılmaya başlıyor parmaklarınız ve vücudunuz tarafından. Beceri dediğim şey de işte tam olarak burası. Bunu yapabildikten sonra bunu arkaya tutturmaya çalışmanız lazım. Ondan sonra bu kartları döndürürken düşürmemeye çalışmanız lazım. Sonra hepsini toplamanız lazım. Yani gerçekten basit gibi görünen bir sahte karıştırma bile temelinde aslında üst düzey bir beceri istiyor. Hiçbir şey bilmeyen bir insana göre. Ha ne kadar zor bana soracak olursanız taş çatlasın bir hafta e, günde birkaç saat ayırarak bu hareketin temeli edinilebilir. Ondan sonrası tamamen sizin bu işte geçireceğiniz emeğe ve yıllara bağlı olarak profesyonellik görüntünüz veyahut profesyonellik dereceniz artacaktır. Bunu sadece üç parçalı sahte karıştırma için düşünmeyin. Aklınıza gelebilecek her hareket için geçerli. Örneğin bir tık daha komplike bir versiyona gitmek gerekirse Sybil Cut için gerçekten şu şekilde kartları beşe böldükten sonra tüm parmaklarınızın ayrı ayrı işlevlere sahip olması gerekiyor. Bu gibi şeyleri daha fazla pratik etmeniz gerekiyor. Özellikle numara içerisinde sunarken yahut bunun farklı versiyonlarını, mesela Sybil Cut'ın false versiyonu, sahte karıştırma şeklini çalışırken gibi gibi, yani konu daha uzatılabilir ama vermek istediğim şeyin özünü verebildiğime inanıyorum. Gerçekten bu işin tek sırrı bol pratik. Bunu yapma kısmını artık geçtikten sonra, artık hareket yapabildiğinizi düşünmeye başladıktan sonra ayna karşısında da pratik yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ben birçok kez ayna karşısında pratik yaptım. Uzun süreler boyunca yaptım ve bunun inanılmaz da faydasını gördüm. Çünkü her ne olursa olsun siz birinci derece bakış açısından görüyorsunuz ama seyirci sizi karşı taraftan görüyor. Dolayısıyla sizin için şu an mesela yaptığım harekette bir yanlışlık yok benim için ama siz belki şu taraftan yahut parmağımın bu tarafından karşıdan bakıyor olduğu için bu serçe parmak kırılmasını yakalayacaksınız. Dolayısıyla bu gibi şeyleri, işte avuç içerisinde kart saklama hareketlerini, mesela kart bana görünüyor ama karşıya görünmüyor, karşıya görünüyor ama bana görünmüyor Gibi. Yani her şeyin bir de seyirci bakış açısıyla görmeniz inanılmaz önemli. O yüzden ayna karşısında pratik yapmanızı da şiddetle tavsiye ederim. Şöyle de bir olay var ki tabii ki kartlarınız kaliteli olursa şayet, yani bir Bicycle, bir Monarch, Taliho gibi desteler kullanıyorsanız e, işiniz daha kolay olacaktır. Yani eğer elinizde bir Kızılay destesi varsa ve herhangi bir kart temin edemiyorsanız tabii ki onunla da çalışmaya devam edin. Hiç yapmamaktan daha iyidir. Şayet imkanınız varsa bir Bicycle yahut bir alın ve mutlaka bu kartlarla çalışın. Çünkü bu kartların eni boyutu daha büyük, kalitesi daha farklı, kartların elinize oturuşu daha farklı. O yüzden bunlarla alışmak sizi ileri vadede bile e, probleme sokmaz. Lakin herhangi bir Kızılay'la el becerinizi geliştirirseniz, bir Kızılay kartlarıyla el becerinizi geliştirirseniz ileride bir Bicycle aldığınızda tekrar birkaç adım geriye gitmeniz ve bu kartlarla tekrar çalışmanız, artık becerisine sahip olduğunuz hareketi bir de bu kartlar üzerinde yapabiliyor olmaya çalışmanız gerekecek. O yüzdendir ki başlangıç evresinde herhangi bir Bicycle'la, bir B ile, Monarch'la, Taliho'yla vesaire vesaire e, yani kaliteli premium destelerle çalışarak kendinizi öne geçirebilirsiniz. Gelelim ikinci maddeye. İkinci maddede sizlere anlatmak istediğim şey sunum becerisi. Sunum becerisi çok önemli, inanılmaz önemli. Ne kadar kart hakimiyetiniz olduğundan, ne kadar becerikli olduğunuzdan daha önemli bir konu. Neden? Çünkü siz dünyanın en basit numarasını bile yapıyor olsanız, onu yeterince süslediğinizde, vurucu olması gereken yerde vurguları güzel yaptığınızda o numara karşı taraftaki kişiye dünyanın en zor numarasıymış gibi görüneceğinden, öyle bir hissiyat yaratacağından sunum becerisi ne kadar becerikli olduğunuzdan daha önemli. Bu konunun önemini sizlere şöyle betimlemek istiyorum. Şimdi sadece hayal edin, ben bir sihirbazım, siz benim karşımda oturuyorsunuz ve size bir numara yapacağım. Başlıyorum. Kartları açtım. İstediğin bir kartı al. Bu mu? Tamam. Ezberle kartını. Tamam, destenin en üstüne koy. Şimdi karıştırıyorum. Bir tane de böyle de karıştıracağım. Sence kartın nerededir? Ortadadır değil mi? Şöyle yapacağım. İyi izle. Bu böyle olmaz. Şimdi aynı numaranın bir de daha güzel sunulabilecek bir halini yaratmaya çalışacağım sizlere şu an. Öncelikle tamamen karışık bir iskambil destesi var. Tekrar karıştırıyorum. Burayı çok dikkatli izle. Şimdi desteği tamamen açacağım ve tamamen hür iradenle. İstediğin herhangi bir kartı çek. Tabii bana gösterme sakın. Bu kart. Ezberle kartını. Ezberledi. Şimdi bana istediğim bir yerde dur de. Dur. Burada durdurdun. Kartı buraya koyuyorum. En üstteki kart şu an senin kartın. Tekrar kontrol et. Tamam. Şimdi desteği karıştıracağım.
Hatta bir kere de riffle atıyorum. Daha fazla karıştırmamı ister misin? Okey, devam ediyorum o halde. Bu kadar yeterli mi? Daha karıştırayım mı? Bir kere daha karıştırıyorum. Daha karıştırabilirim. Bunu sabaha kadar da yapabilirim. <laughs> Tamam, gerek yoksa. Şimdi şöyle yapacağız. Tahmin edecek olsan, sence kartın desteni şu an neresindedir? Herhangi bir noktası. Mesela şurada dursam ben, şu kartın senin kartın olma ihtimali kaç? elli ikide bir. Doğru mu? Şöyle bir şey yapacağım. Aynı şekil parmaklarımı tarayacağım ve durduğum yerdeki kart senin kartın olacak. Girer misin iddiaya? Var mısın iddiaya? Tamam, şöyle yapıyoruz o halde. İyi izle. Burası. Fark edebileceğiniz üzere kim olursa olsun ikinciden daha çok zevk alacaktır. İkinci gösteriden daha çok eğlenecektir. Peki burada dikkat çekilmesi gereken noktalar neresi? Evet, doğaçlama olarak fazladan birkaç el becerisi hareketi kullandım ama bunlar da çok komplike şeyler değillerdi. Serçe parmak kırılması gibi detaylar. Şu var üstüne durulması gereken, seyirciyi dahil ettim. Yani şayet ben bir sahne sihirbazı değilsem, yani seyirciyle birebir irtibat içerisindeysem. Çünkü sahnede böyle bir şans yok. Çünkü sahnede benim elimde bir şapkam var. O şapkadan o tavşanı çıkarırım, şapkayı gösteririm, boş olduğunu görürler, alkışlarlar. Ardından gösterime devam ederim. Ama sokakta bu böyle değil. Siz numarayı yaptıktan sonra seyirci destek kontrol etmek isteyecek, sürekli muhabbet edeceksiniz, size bu işi nasıl başladığınızı soracak gibi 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 elli çeşit varyasyon var. Ben bu konuda gerçekten on bir saat, on iki saat muhabbet ettiğim insanlar oldu. Ben de bu konuda konuşmayı fazlasıyla seven bir insanım. Dolayısıyla bunu yapmanız gerekiyor. Seyirciyle konuşun, dahil edin, soru sorun, espri yapın, mizah yapın gibi. Ee, emin olun konuşurken de daha kısık, özgüvensiz, sanki herhangi normal sıradan bir şey konuşuyormuş gibi görünmektense daha yüksek bir ses tonuyla, daha vurucu şekilde anlatarak emin olun karşı tarafa istediğiniz enerjiyi çok daha net verebilirsiniz. Ki bir de birinci maddeye geri döneceğim. Şu an ikinci maddedeki şeye sahipsiniz. İyi sunum yapabiliyorsunuz. İyi bir iletişime sahipsiniz. Bunun üzerine el beceriniz de güzelse zaten tadından yenmez. Nice.
Nice.
Üçüncü ve son maddede ise sizlere anlatmak istediğim şey toplum önünde konuşma. Aslında bu sunumla bağlantılı biliyorum ama daha farklı detaylar olduğu için ayrı bir başlık altında incelemek istedim. Nedir toplum önünde konuşma? Bu iki kişi de olabilir, yirmi kişi de olabilir. Ee, herhangi bir okul ortamı olabilir, herhangi bir kafe ortamı olabilir. Hiç fark etmiyor. X bir toplum önünde, bir topluluk önünde konuşabilmeye hazır olmanız gerekiyor. Üstünüzde dikkat olmasına hazır olması, hazır olmanız gerekiyor. Bazıları sizinle savaşacaklar. Yaptığınız şeyi ifşa etmeye çalışacaklar. Sizi aşağılamaya çalışacaklar. Ben biliyorum el çabukluğu yaptı ya diyecekler. Yaptığınız şeyi basite indirgemeye çalışacaklar gibi gibi. Bu savaşa hazır olmanız gerekiyor. Kimisi sizi takdir edecek. Orada mütevazi davranabilmeye hazır olmanız gerekiyor. Gözünüzün içine bakacaklar, ellerinize bakacaklar. Gerçekten emin olun bunu yaşayacaksınız. İlk Toplu gösteri yapmaya başladıktan sonra, yani iki kişiye numara yapıyorum. Toplu gösteriden kastım bu. Bir kafede oturduk, iki tane arkadaşım var. Yahut bir arkadaşım, biri onun arkadaşı. Yeni tanıştık daha. Numara yapacağım onlara. Ellerim titremeye başlar. Başlardı. İlk başlarda. Çünkü bu olmak zorunda. Yaptığınız şeyden emin değilsiniz. Kendinize güvenmiyorsunuz. Özgüveniniz yeterince yerinde değil. O eller titreyecek. Söyleyeceğiniz şeyleri unutacaksınız. Evde belki bin defa tekrar ettiğiniz şeyi orada o an yapamayacaksınız. Gibi gibi. Burada da işin başlangıç aşaması adına konuşuyorum. O şeyi bozmamanız lazım. Havayı, aurayı bozmamanız lazım. Yani evet, elleriniz titriyor olabilir ama buna hemen bir bahane uydurun. Ulan benim ellerim niye titriyor? <laughs> Allah Allah. Neyse şöyle yapalım diyerek devam edebilirsin. Mesela ne yaptım? Savuşturdum. Artık karşıdaki kişi bana sormayacak. Sen niye ellerin titriyor ya? Neyin var, iyi misin? Gibi bir tapkı, tepki gelmeyecek. Ne diyeyim? Çok heyecanlıyım. Ne zaman sıçacağım onu merak ediyorum. O yüzden ne yapacağımdan emin değilim diyemezsin ki karşı tarafa. E dolayısıyla top oradan gelmeden ben kendim bertaraf etmiş oldum. Az önce verdiğim örnekle. Bu şu an aklıma gelen şey. Bunun gibi milyonlarca örnek var. Milyonlarca. yirmi kişiye numara yapıyorsunuz. Gerçekten bağıra bağıra double left yaptı. Bunu da bilmiyorsanız zaten <laughs> ha ha sizi şapşallar gibi bunlara hazır olmanız lazım. O yüzden bu korkunuz varsa, ki genelde vardır, olmak zorundadır eğer bunu daha önce yapmadıysanız. Ee, o yüzden bu korkunuzu bir an önce yenmenizi şiddetle ve şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten bu üç maddenin üçüne de hakim olduktan sonra gönül rahatlığıyla ben bir kart sihirbazıyım, ben bir sokak sihirbazıyım diyebilirsiniz kendinize. Ben bu topluluk, toplum önünde konuşma e, korkumu şöyle yenmiştim yahut bu becerimi şöyle edinmiştim. Gerçekten başlangıç sürecinde bu durum beni o kadar bezdirdi ki kendi öz kardeşime bile kartlarla numara yapmaya çalışırken artık ellerim titriyordu, heyecandan konuşamıyordum. Halbuki kardeşimden utandığım yahut çekindiğim için değil. Bunun spesifik sebebini açıklayamam. Ee, hani tanımadığınız kişilere olan heyecanı belki bir nebze anlayabilirsin, anlayabiliriz. Ee, çünkü tanımıyorsun karşıdaki tarafı, çekiniyorsun, doğaldır ama öz kardeşine de bunu yaşamaya başlayınca ve artık bundan mütevellit hiçbir numara sergileyemeyince ben gerçekten bu işi yapmayı bırakmıştım. O zamanlar zaten çocuğum daha, yani lise dönemlerindeyim. Ee, bu işi yapmaya devam etmemek istiyordum çünkü bu gerçekten ızdıraba dönüşmüştü artık benim için. Ee, ta ki bir noktaya kadar, o noktadan sonra gerçekten dedim ki ben bu işe devam edeceğim ne olursa olsun. Uzunca bir süre, birkaç ay boyunca sadece ayna karşısında kendi kendime pratik yaptım. Ayna karşısında kendi kendime sunum yaptım. Kendi kendime allayıp ballandırıyorum numaraları. Hani sanki <laughs> ulusa sesleniyormuşum gibi. Halbuki odada sadece ben varım. Neyse efendim, bu süreçten sonra da, yani bu iki üç aylık pratik sürecinden sonra gerçekten buradaki parklara, bahçelere gidip insanların yanına iskambil kağıdıyla yaklaşıp merhaba size bir numara yapabilir miyim diyerek giriyordum konuşmaya. Ve bu inanılmaz şey kattı bana. Bunu çok uzun bir süre yaptım. İnanılmaz şey kattı. Beni dilenci sanıp kovalamaya çalışanlar mı?
Beni video çekmeye çalışanlar mı? Ne yaptığımı ifşa etmeye çalışanlar mı? Benden daha iyi sihirbazlar mı? Birine <laughs> bunu hiç unutamıyorum. Adam on beş dakika boyunca numara yapmaya cebelleştim. Herif kartları eline aldıktan sonra bana bir döktürmeye başladı. O an diyor ki o kardeşim kartların da güzelmiş falan. Ben böyle şok geçirdim, adamın suratına bakıyorum. <laughs> Gibi durumlar yani, bunlar yaşanabiliyor. E, o yüzden sokakta deneyim edinmek, tecrübe edinmek inanılmaz şey katıyor. Zaten ondan sonra ben gerçekten artık e, bu işi nasıl anlatabilirim? Yürümek gibi. Hani artık bu bir rutini oluyor insanın hayatında. Zaten o raddeden sonra artık e, okulda hocalarım benden numara yapmamı istiyorlardı. Tahtaya çıkıp e, sınıftaki diğer öğrencilere numara yapıyordum gibi gibi. Artık herkes bana sihirbaz diye sesleniyordu. Telefon rehberlerini öyle kaydetmeye başladılar gibi. Yani artık bu benim için olağanlaştı ve normalleşti. Çünkü düşünün ki bir sınıfta minimum yirmi kişi var. Orada yirmi kişiye yanınızda hocanız var. Ee, gerçekten numara yapabilmek bir beceri istiyor. Bu bahsettiğim beceri istiyor. Toplum önünde konuşabilme becerisini. Artık bunları da yaptıktan sonra heyecanlanmamaya başladım. Ellerim e, gayet rahat hareket etmeye başladı. Yani bir tık daha bu işte profesyonel oldum. E, öyle söyleyebilirim ve bunun tek yolu az önce anlattığım üzere, benim de deneyimlediğim üzere acı çekmek arkadaşlar. Maalesef acı çekeceksiniz, zor tecrübeler edineceksiniz. Ondan sonra artık her şey kendiliğinden gelmeye başlayacak. Evet dostlarım, canlarım, birazdan muhabbet havasında bir video oldu. Lakin şundan hiç şüphem yok. Gerçekten beş tane arka arkaya numara videosu atsam bu video kadar çok şey katamazdım sizlere. O yüzden umuyorum ki bu bahsettiğim bütün maddeleri, bütün etkenleri hayatınıza uygulayabilirsiniz. Umarım ki bu işi yaparken çok ama çok eğlenirsiniz. Çok ama çok eğlendirirsiniz. Çünkü gerçekten bu benim hayatta sosyalleşebilmem adına, kendimi daha üst yerlere taşıyabilme amacım adına en büyük araçlarımdan birisiydi şu görmüş olduğunuz iskambil kağıtları. E, bu da hayat için inanılmaz büyük bir tecrübe. Umarım ki bu tecrübelerin aynısını sizler de yaşayabilirsiniz. E, umarım ki bu iş sizlere çok şey katabilir. Ben de elimden geldiğince bu videolarda, e, bu mecrada sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.